Merhabalar, Oldu mu Şimdi kanalından Yener ben. Ee, bugün ne yaptım? Gazoz içtim. İki tane birden içtim. Ne yapabilirim diye düşündüm. Kumbara yapmaya karar verdim. Çünkü bozuk paralarım oluyor. Biriktiremiyorum ben. O yüzden kumbara yapmak istiyorum şu anda. Bunun için gerekli malzemelerimiz iki adet gazoz şişesinin alt kısmı. Bir tane fermuar. Bizde beyaz vardı. Siz renklisini tercih edebilirsiniz. Makasımız ve yapıştırıcımız. Bizde pahalı bir yapıştırıcı var. Siz isterseniz uhu tercih edebilirsiniz ya da başka türlü daha ucuz yapıştırıcılar olabilir. Öncelikle ne yapıyoruz? Kestiğimiz e, şişelerin alt kısmının ikisi de eşit olmalı. Fermuarımızı alıyoruz. Önce bir güzel sıkıyoruz. Bu sıkma işlemi daha hızlı yapıştırması için bu yapıştırıcı. Evet arkadaşlar, bozuk para kutumuz hazır. Şimdi bunlara bozuk paralarımızı koyalım. Evet, bozuk paralarımı ben şimdi yerleştiriyorum. Bazıları bozuk parayı demir para zannediyor. Ben öyle ilkesel olarak karşıyım demir paraya. Ağırlık yapıyor, kullanmıyorum. Benim için bozuk para bunlar. Kapatıyoruz şimdi. Bakın nasıl güzel duruyor. Hem yeşil, dolar koyarsanız renk uyumu da güzel olur bence. Evet arkadaşlar, kutumuz şöyle bir şey. Bence esprisi de gayet iyi. Kullanım amacı da gayet iyi. İlk defa yapılabilir bir şey yaptık. Yapacağınıza inanıyoruz. Beğendiyseniz beğen butonuna, abone olmadıysanız abone olun. Olmadınız mı? Abone olun. Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Hoşça kalın.
<laughs> İlkini kullanırım herhalde abi.
Bunu kullan, bunu kullan. Abone olun, abone olun.
Abi abi.